Urfalı erkeğin yanıktır sesi, karadır kaşları, kara gözleri. Urfalı erkeğin yanıktır sesi, karadır kaşları, kara gözleri. Sesi öyle güzel, gönül mezesi. Hiç bitmez kötülük Urfa erkeği. Hoyratı gazeli cihan ağlatmış. Senet gibi sözü gönül dağlatmış. Sesi öyle güzel, gönül mezesi. Hiç bilmez kötülük Urfa erkeği. Hoyratı gazeli cihan ağlatmış. Senet gibi sözü gönül dağlatmış. Ra ra ri ra ra ra, ra ra ri ra ra ra, ra ra ri ra ra ri, ra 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 ri ra, ra ra ri ra ra ra, ra ra ri ra ra ra, ra ra ri ra ri ra ra, ra ra ri ra ra. Memleketinden bak almış şanını, güzel türkülere vermiş canını. Memleketinden bak almış şanını, güzel türkülere vermiş canını. Ra ra ri ra ra ra, ra ra ri ra ram. Sesi öyle güzel, gönül mezesi. Hiç bilmez kötülük Urfa erkeği. Hoyratı gazeli cihan ağlatmış. Senet gibi sözü gönül dağlatmış. Sesi öyle güzel, gönül mezesi. Hiç bilmez kötülük Urfa erkeği. Hoyratı gazeli cihan ağlatmış. Senet gibi sözü gönül dağlatmış.